Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valencia vc304 klasik gitarını inceleyeceğiz. Ben Hepsiburada'dan aldım. Gitara başlamadan önce ben Bursa'da yaşıyorum. Bursa'da birkaç tane gitar mağazasını gezdim. Videoları izlemiştim önceden. Sordum Valencia vc304 var mı diye ve gitarı 700 TL'ye vermeye, 800 TL'ye vermeye çalıştılar. Gitar internette 600 TL genelde. Yani Hepsiburada'dan aldım ben 600 TL'ye. Daha önce gitar çalmadım, ilk gitarım. Hayırlısı olsun yani. Şu an etrafında hiç çizik vesaire bir şey göremedim. Malum bu pandemi sürecinde gitara zaten merakım vardı. Birkaç tane de arkadaşım çaldığı için başlayayım dedim. Çaldıktan sonra da size görüşlerimi belirtirim ama yani Hepsiburada'dan aldım 600 TL'ye. Ve şu an gözle görülür hiçbir sıkıntısı yok. 2 ay sonra, 3 ay sonra iyice öğrendikten sonra size de bir parça çalarım. Çalabilirsem tabii, Allah izin verirse. Çaldıktan sonra da yine size gitar hakkında bilgi veririm. Yani alın ya da almayın derim hani. Çaldım, şu sıkıntıları var, bu fiyata şunu alabilirsiniz diye öneririm. Ama şu an gözle bakınca gayet şık bir gitar. Bence internetten alın ama. Çünkü bizim gittiğimiz bir tane mağazada internette en fazla 400 TL olan gitarı bize 600 TL'ye satmaya çalışan bir adam oldu. Yani bilmiyorum. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler.